Karadağ, Adriyatik Denizi'nin doğu kıyısında dağlarla çevrili küçük bir ülkedir. Kıyıları boyunca denizin masmavi görüntüsü uzanır. Ülkenin biraz iç kısımlarına girdiğinizde ise keskin dağlar ve güzel görüntüler sizi karşılar. Yol aldıkça manzara sürekli değişir. Bir an kendinizi sahilde bulabilirsiniz. Birkaç dakika yürüdükten sonra kendinizi bulutlara yakın dağ yollarında bulursunuz. Bu küçük yüz ölçümüne rağmen Karadağ sanki birçok ülkenin manzarasını tek bir yerde topluyor gibi. Karadağ halkı sakin ve sıcakkanlıdır. Bir Türk Karadağ'a adım attığında onu karşılayan yer genelde Budva olur. Şehir küçük ama düzenlidir. Oteline yerleştikten sonra doğruca sahile gidersiniz. Gün içerisinde plajlar oldukça kalabalıktır. Yerli halk ve turistler yan yana güneşlenirler. Denize girerler ve sohbet ederler. İnsanlar gergin değildir. Herkes oldukça rahattır. Burada kimse kimseyi süzmez. Kimse kimseyi yargılamaz. Bu durum dışarıdan gelen biri için hemen fark edilir. Gün ilerledikçe plajdan ayrılanlar sahil boyunca yürür. Küçük kafeler, sahil barları yavaş yavaş dolmaya başlar. Akşamüstü olduğunda şehir oldukça canlanır. Turistler ve Karadağlılar aynı masalarda otururlar. Sohbet ederler ve yemek yerler. Karadağlı kadınlar sosyal ortamlarda oldukça dikkat çeker. Giyimleri sadedir ama kendilerine güvenleri oldukça yüksektir. İnsanlarla konuşurken çekingen davranmazlar. Rahat ve samimi bir tavır içindedirler. Gecenin ilerleyen saatlerinde sahil boyunca uzanan kulüpler açılır. Işıklar yanar ve müzikler başlar. Kalabalıklar kısa süre içerisinde artar. Turistler ve yerel halk birbirleriyle dans ederler, eğlenirler. Bu ortamda yeni insanlara tanışmak oldukça kolaydır. Kimse kimseye mesafe koymaz. Kimse kendini diğer insanlara karşı kapatmaz. Karadağlı kadınlar burada aynı rahatlıkla davranırlar. Sohbet etmeye oldukça açıktırlar. Tanışmalara mesafeli yaklaşmazlar. İnsanlarla iletişim kurarken çekinmezler. Bu da yabancı turistlerin ortama kolay adapte olmasını sağlar. Gece sona erdiğinde şehir yeniden sakinleşir. İnsanlar gruplar halinde sahil boyunca yürürler ve gecenin sonunda otellerine dönerler. Ertesi sabah aynı sahil tekrar dolmaya başlar. Turistler yeniden plaja iner, denize girer, önceki gece tanıştığı insanlarla yeniden buluşurlar. Burada sosyal hayat döngü halindedir. Gündüz dinlenmek, akşam hareket etmek, geceleri ise eğlenmek için oldukça güzeldir. Karadağ gelen turistlere kısa sürede alışabilecekleri bir düzen sunar. İnsanlar rahattır, sosyal ortamlara gayet açıktırlar. Bu ülkede kurallar sıkı değildir. Bu yüzden Karadağ'a gelen bir turist yabancı hissetmeden gününü geçirir. Gün içinde sahilde vakit geçirir, akşam eğlenir ve gece sosyalleşir. Basit ama etkili bir düzen. Bu düzen Karadağ'ın turistlik yüzünü tanımlar. Bu ülke bir zamanlar Yugoslavya'nın küçük bir parçasıydı.
Bugün ise Adriyatik kıyısında dağların gölgesinde sessizce büyüyen bir ülkedir. iki bin altıda bağımsızlığını ilan ettiğinde elinde sadece doğal güzellikleri ve umut dolu genç bir nüfusu vardı. Yıllar geçti ve Karadağ rotasını serbest piyasa ekonomisine çevirdi. Bu ülke Euro kullanmasına rağmen resmi olarak Avrupa Birliği üyesi değildir. Bugün ekonomisinin kalbi her yaz milyonları çeken turizme dayanıyor. Turizmin yanında bu ülkedeki hizmet sektörü de büyüdü. Bankalar, lojistik şirketler ve yeni açılan teknoloji ofisleri Karadağ'ın modern yüzünü şekillendiriyor. Karadağ Avrupa'ya açılan küçük ama stratejik bir kapı. Euro kullanıyor ancak hala Avrupa Birliği'ne tam üye değildir. Yine de Almanya'dan İtalya'ya, Sırbistan'dan Çin'e uzanan ticaret yolları onun ekonomisini besliyor. Karadağ'da kadınlar günlük yaşamın her alanında aktif rol oynar. Çoğu sabah erken saatlerinde işe ya da okula gitmek için evden çıkar. Genç kuşak kadınlar özellikle turizm, hizmet sektörü ve kamu kurumlarında yoğun şekilde çalışırlar. Ülkedeki kadınların iş gücüne katılım oranı yüksektir ve her yıl artmaktadır. Aile hayatı Karadağ kültüründe önemlidir. Kadınlar işten sonra evde aileleriyle vakit geçirirler. Ev işlerini yürütür ve çocukların eğitimine destek olurlar. Geleneksel yapının izleri halen görülse de kadınlar sosyal ve ekonomik hayatta bağımsızlıklarını son yıllarda belirgin bir şekilde artırmışlardır. Şehirlerde yaşayan kadınlar daha modern ve özgür bir yaşam sürerken kırsal bölgelerde geleneksel roller biraz daha baskındır. Buna rağmen ülke genelindeki kadınlar sosyal çevrelerde aktif, arkadaş gruplarında etkili ve toplumda saygı görülen bir konumdadır. Günlük yaşamın temposu hızlı değildir. İnsanlar zamanlarını planlı kullanırlar. Bu nedenle Karadağlı kadınlar hem iş hem de özel hayatları arasındaki dengeyi kurabiliyorlar. Bu yapı ülkenin rahat ve sakin yaşam tarzıyla oldukça uyumludur. Bu ülkede kadın ve erkek ilişkileri genel olarak açık ve samimi bir yapıya sahiptir. Toplum bireylerin özel yaşamına müdahale etmez ve sosyal ilişkilerde baskıcı kurallar bu ülkede yaygın değildir. İnsanlar tanışmalarda çekingen davranmazlar. Arkadaş grupları içerisinde kadın ve erkeklerin birlikte vakit geçirmesi toplumda normal karşılanmaktadır. Genç nüfus özellikle şehirlerde Batı Avrupa'ya benzer bir sosyal anlayışa sahiptir. Kadınlar sosyal ortamlarda bağımsız hareket ederler. İstedikleri şekilde giyinirler ve sosyal hayatlarını kendi kararlarıyla şekillendirirler. Erkekler de bu duruma oldukça alışkındır ve kadınların özgürlüğü konusunda genelde müdahaleci değildir. İlişkiler genellikle uzun süreli arkadaşlıklardan gelişir. İnsanlar hızlı ve yüzeysel tanışmalardan çok güven oluşturarak ilerlemeyi tercih ederler. Bu nedenle Karadağ'daki ilişkiler yavaş gelişse de daha istikrarlı olur. Toplumda kıskançlık veya baskı kültürü yaygın değildir. Çiftler birbirlerine alan tanırlar. Sosyal çevrede çiftlerin birlikte eğlenmesi, farklı gruplarla vakit geçirmesi olağan kabul edilir. Bu rahat yaklaşım ülkenin geneline yayılmış durumdadır. Sizi selamlayan yaşlılar, sahilde kahve içen gençler ve pazar yerlerinde sohbet eden esnaflar. Hayat burada telaşlı değildir.
Zaman ağır ama huzurlu akar. Gündüz saatlerinde şehirler sakindir. İnsanlar denize girerler, sahilde güneşlenirler ve gölgede uzun uzun sohbet ederler. Akşamüstüyle birlikte asıl hareketlenme başlar. Sahil kasabalarında sokaklar dolmaya başlar, restoranlar açılır ve hafif müzik yayılır. Güneş battıktan sonra ise şehir bambaşka bir kimliğe bürünür. Kulüpler, barlar ve sahil eğlenceleriyle Karadağ geceleri canlı ve enerjiktir. Karadağ haritada küçük görünür ama içine girdiğinizde bambaşka bir dünya açılır. Ülkenin yaklaşık üçte ikisi dağlık alanlardan oluşur. Kışın karla kaplı doruklar, yazın yemyeşil yaylalara dönüşür. Bu dağlar yalnızca manzara değil, aynı zamanda ülkenin karakteridir. Sert, dayanıklı ve özgür. Batıya doğru ilerledikçe dağlar yumuşar, vadiler derinleşir ve Adriyatik kıyısına ulaşırsınız. Kıyı hattı kısa ama etkileyicidir. Sanki dağlar bir anda denize dalar. Kotor Körfezi burada bir mücevher gibidir. Dar geçitlerle içeri sokulan deniz, dağlarla çevrili doğal bir liman oluşturur. Bu körfez Karadağ'ın en bilinen simgelerinden biridir. Güney ve orta kesimlerinde ise küçük ova ve düzlükler yer alır. Burada toprak daha verimlidir. Zeytinlikler, bağlar ve küçük tarım köyleri yaygındır. Nehirler ise ülkeyi baştan başa dolaşır. Tara Nehri'nin oyduğu kanyon Avrupa'nın en derin kanyonlarından biridir. Coğrafi konum Karadağ farklı bir önem katar. Balkanların kalbinde yer alır. Kuzeyinde Sırbistan, batıda Bosna Hersek ve Hırvatistan. Doğuda ise bu ülkenin komşusu Kosova'dır. Bu konum tarih boyunca Karadağ'ı hem ticaret yollarının hem de kültürün kesiştiği bir nokta haline getirmiştir. Karadağ halkı yüzyıllar boyunca dağların arasında şekillenen sert ama gururlu bir kimliğe sahiptir. Eski Slav kabilelerinden gelen kökenleri onlara dayanıklı bir ruh bırakmıştır. Tarih boyunca farklı imparatorlukların gölgesinde yaşasalar da her zaman kendi geleneklerini korumayı başarmışlardır. Bu da onlara hem sakin hem de dirençli bir karakter kazandırmıştır. Karadağlılar genellikle sakince konuşurlar. Acele etmezler. Hayatın ritmi burada ağır ama huzurlu akar. İnsanlar birbirlerine karşı mesafelidir ama aynı zamanda saygılı ve misafirperverlerdir. Bu sakin duruşun ardında kendi kimliğine duydukları derin bir güven vardır. Kadınlar ise Karadağ'ın en dikkat çekici yüzüdür. Uzun boylu, düzgün hatlı ve genellikle açık tenli olurlar. Yüzlerinde kuzeyin soğuk çizgileriyle Akdeniz'in yumuşak ifadesi aynı anda görülür. Kendilerine olan güvenleri oldukça yüksektir. Duruşları nettir ve bakışları kararlıdır. Bu özgüven görünüşlerinden çok daha fazla insanı etkiler. Toplum içinde rahat hareket ederler. İstediklerini söylemekten çekinmezler. Modern hayatın içinde geleneksel bağlarını da taşırlar. Bu ikisini dengelemeyi iyi bilirler. Karadağ'da kadın olmak sadece görünüşle değil, Bağımsız duruşun, kendine güvenin ve özgürlüğün tanımıdır. Belki de bu yüzden Karadağ sokaklarında yürürken ilk fark edilen şey o kadınların sakin ama güçlü varlığı olur.